Oyun dünyası çok büyük bir sektör ve içinde çok fazla hikaye barındırıyor. Oyunlarda bize anlatılan onlarca güzel hikaye var. Ama bazen firmaların başlarına gelenler en iyi oyunları aratmayan hikayeler ortaya çıkarabiliyorlar. Kanalımızda böyle mini belgesel videoları yapmayı seviyoruz. Daha önce iki tutkulu insanın heyecanla çıktığı maceranın sonunda Demon's Souls'un nasıl ortaya çıktığını anlatmıştık. Ama ne yazık ki bugün anlatacağımız hikayenin sonu o kadar mutlu bitmiyor. Zamanında başarılı olarak görülen ve özellikle savaş sistemiyle çok övülen bir yapımın bir takım sorumsuzluklar ve siyasi hesaplaşmalar yüzünden nasıl yok olduğunu konuşacağız. Bugün Kingdoms of Amalur: Reckoning'in arkasındaki hikayeye bakacağız. Yıl 2007, Rise of Nations isimli strateji oyunu serisiyle ünlenmiş olan Big Huge Games çok önemli bir ismi bünyesine kattı. Ken Rolston. Ken Rolston, oyun dünyasının en meşhur oyunlarından olan Elder Scrolls 3 Morrowind ve Elder Scrolls 4 Oblivion oyunlarının baş tasarımcısıydı. Bu yüzden Big Huge Games'in tam olarak aradığı adamdı. Bu firma o yıllarda yeni bir açık dünya rol yapma oyunu geliştirmek istiyordu. Haliyle bu isimsiz yapımın baş tasarımcısı olarak Ken Rolston'dan daha iyi bir isim bulamazlardı. Ama bir tasarımcı ne kadar önemli olursa olsun açık bir dünya rol yapma oyunu büyük bir sorumluluktu ve kendilerine mali kaynak sağlayabilecek bir dağıtımcıya da ihtiyaçları vardı. Çok geçmeden firma onu da buldu. O zamanın meşhur firmalarından THQ yapımın dağıtımcısı olmayı kabul etti. Hatta bunun da ötesinde 2008 yılının Ocak ayında THQ Big Huge Games'i satın aldı. Her şey güzel gidiyor gibi görünüyordu. THQ Big Huge Games'in tutkuyla bağlandığı projeye maddi destek sağlıyor ve süre konusunda onları acele ettirmiyordu. Sonuçta daha 2007 yılının Mayıs ayında şimdiye kadarki en büyük karını açıklamış zengin bir firmaydı THQ. Ama bir yıl sonra işler değişmeye başladı. 2007-2008 ekonomik krizi THQ'yu ani ve sert bir şekilde vurdu. 2008'in sonlarına doğru THQ 5 geliştirici firmasını kapattı. Mart 2009 yılında ise Big Huge Games'e ulaşarak 60 gün süre verdiler. Ya kendilerine yeni bir firma bulacak ya da kapanacaklardı. Başka çaresi olmayan geliştiriciler de firmalara ulaşarak ekiplerinden ve yapmakta olduğu Reckoning projesi dedikleri oyunlarından bahsederek görüşmeler yaptılar. Neyse ki şans bir kez daha yüzlerine güldü. Big Huge Games ihtiyaçları olan dağıtıcıyı hiç beklemedikleri bir yerde buldular. Kurulduğundan beri hiç oyun yapmamış ve artık bir oyun çıkarması gereken firma ekipleriyle ve oyunlarıyla ilgileniyordu. Bu firma 38 Studios'tu. Big Huge Games'in en büyük şansı ve belki de en büyük laneti. 38 Studios ki evet doğru okunuşu 38 Studios olabilir ama İngilizce telaffuzunda sorun yaşadığım için ben daha rahat söyleyebilmek için 38 Studios'u tercih edeceğim. 38 Studios Amerika'nın efsane beyzbol oyuncularından biri olan Curt Schilling tarafından kurulmuş bir şirketti. Curt Schilling iyi bir beyzbol oyuncusu olduğu kadar da tutkulu bir World of Warcraft hayranıydı ve bu firmayı kurarken en büyük hayali ondan çok daha büyük olacak World of Warcraft katili bir oyun yapmaktı. Hatta sadece bir oyun yapmak istemiyor, yine World of Warcraft gibi önemli bir marka oluşturmak istiyordu. Bu yüzden sektörde neredeyse hiçbir şirkette bulunmayan inanılmaz imkanları çalışanlarına sunmaktan çekinmiyordu.
Bunun yanında çok önemli iki isimle de anlaştı. Bunlardan biri Spawn ve Amazing Spider-Man gibi çizgi romanlarla ün kazanmış çizer Todd McFarlane, diğeri ise Drizzt Do'Urden gibi biz fantezi tutkunlarının çok sevdiği bir karakteri yaratmış olan Robert Anthony Salvatore'du. Bu ikili oyunun geçeceği Amalur evrenini yaratmaya başladı. Salvatore hikayeyi yazdı ve 10.000 yıllık neredeyse 900 sayfalık bir geçmiş yarattı. Todd McFarlane ise eşsiz çizimleriyle evrene can verdi. Ama ne yazık ki bir oyun yapmak bu kadar kolay değildi. Project Copernicus olarak geçen bu proje için Curt Schilling ortaya her şeyini koyuyor, bulabildiği en yetenekli insanları işe alıyor ama bir türlü yatırımcı bulamıyordu. Haliyle tüm süreci kendi servetinden finanse etmek zorunda kalıyordu. Sonuçta oyun sektörü o zamanlar bu kadar büyük olmasa da hızla büyüyen ve büyük riskler barındıran bir pazardı. Öte yandan Curt'ün hedefleri de fazla büyük olduğundan yatırımcılar genelde yatırım yapma taraftarı olmuyordu. 2006 yılında kurulmuş olmasına rağmen hala oyun çıkaramamış bir oyun firması da pek güven vermiyordu. Bu yüzden firmanın hem gelir kaynağına hem de bir oyuna ihtiyaçları vardı. İşte tam bu sırada Big Huge Games ile yolları kesişti. Big Huge'ün finansmana, 38 Studios'un ise bir oyuna ihtiyaçları vardı. Birbirlerini yapboz gibi tamamlayan iki firma hemen masaya oturdu. Ama 38 Studios'un istediği önemli bir şey vardı. Yapım Copernicus ile aynı evrende, yani Amalur'da geçmeliydi. Bu tek kişilik hikayeli oyun oyunculara Amalur evrenini tanıtacak ve onları efsane proje olan Copernicus'a hazırlayacaktı. Big Huge bunu sorun etmedi. Sonuçta onlar heyecanla giriştikleri bu projeyi ortaya çıkarmak istiyordu. Evrenin yaratıcısı Salvatore ve Todd McFarlane oyunu inceleyip evrenin uyarlanmasına yardımcı oldular. Hikaye Copernicus'un geçtiği Amalur'a göre tekrar düzenlendi ama yapımcı firmaya özgürlük tanındı. Bu yüzden Copernicus'tan 1000 yıl önce geçen bir hikaye anlatılmasına karar verildi. Böylece yapımcılar kendi hikayelerindeki karakterlerin hayatına kadar bütün önemli kararları verebilecekti. Sadece mevcut ırklar, harita ve bölgeler gibi evrenle ilgili temel konularda kendilerine verilen kaynak materyale sadık kalacaklardı. Bu gelişmeyle birlikte oyunun adı da son halini aldı. Kingdoms of Amalur: Reckoning. Öte yandan 38 Studios'un hala bir yatırımcı bulamamış olsa da Kingdoms of Amalur için EA ile ortak yayın anlaşması yapmayı başardılar. Böylece EA de oyuna maddi destek sağlayacak ve çıkışında oyunun satışından kar edecekti. Big Huge Games uzun süren bir geliştirme sürecine başladı. Özellikle oyunun savaş tasarımcısı Joe Quadara yetenekli ve birbirleriyle çok iyi anlaşan bir grupla Savaş Çukuru ismini verdiği bu odada oyunun savaş mekaniklerine ekstra özen gösterdi. Çünkü oyunun bu tarafıyla öne çıkmasını istiyorlardı. Big Huge Games'in hayalindeki oyun Elder Scrolls gibi keşif yapabileceğimiz açık bir dünyayı God of War gibi hızlı ve eğlenceli bir dövüş sistemiyle birleştirmekti. Daha önce bu niyetle yola çıktıkları birkaç oyun iptal edilmişti ve Reckoning bunun için çok uygundu. Big Huge Games harıl harıl çalışırken 38 Studios'un ise bambaşka bir sorunu vardı. Para. Paraları hızla tükeniyor ve bir türlü yatırımcı bulamıyorlardı. 2010 yılında daha önce hiçbir oyun firmasının yapamadığı bir şey yapmayı başardılar. Bir devlet kurumundan kredi aldılar. Bu kurum Rhode Island Ekonomik Kalkınma Kurulu'ydu. Belki Curt Schilling'in ünü bu konuda onlara yardımcı olmuştu bilinmez ama karşılığında şirket bulunduğu Massachusetts'ten Rhode Island'a taşınacak. 2012 yılının sonuna doğru 450 kişiye iş vererek istihdam sağlanmasına katkı sağlayacaktı. İş oranları düşük olan Rhode Island için güzel bir fırsattı ve Curt bunu yapabileceğini düşünerek Rhode Island ile anlaştı. Ama aynı günlerde birçok ses bu krediye itiraz etti. Bunlardan biri de siyasi olarak Curt'ün görüşlerini paylaşmayan Lincoln Chafee'ydi. Öte yandan Big Huge Games tüm bu krizden bağımsız oyununu geliştiriyordu.
Onların tek krizi zaman zaman 38 Studios'un işlerine fazla müdahil olmaya çalışmasıydı. Ani bir kararla birçok şeyi değiştirmek istiyorlar, hiç olmayacak fikirleri ortaya atıyorlardı. Hatta bir keresinde Curt Schilling oyunun savaş tasarımcısı Joe Quadra'ya bir mail atarak God of War 3'ün son fragmanını çok beğendiğini ve bu tarz bir savaş sistemini oyunu koyup koyamayacaklarını sormuş. Joe Quadra ise kibar ve uzun bir mail ile bunun mümkün olmadığını anlatmaya çalışmıştı. Ama gün geçtikçe iki firma arasındaki gerilim tırmanmaya devam etti ve sonunda Big Huge Games'in bazı üst düzey yöneticileri duruma daha fazla katlanamayıp işten ayrıldı. Yine de Big Huge Games başındaki yöneticiler olmadan çalışmaya devam etti. Birbirlerine bağlı, saygılı ve tutkulu bir ekiptiler. 3 yıllık zorlu bir süreç sonunda Kingdoms of Amalur: Reckoning sonunda 7 Şubat 2012 tarihinde çıkışını yaptı. Reckoning çıkışını yapmış ve ortaya hiç de fena olmayan bir iş çıkmıştı. Genel olarak eleştirmenler ve oyuncular oyunu beğenmişti. Yapımın 3 farklı platformda da Metacritic skoru 80'in üstündeydi. Satış anlamında da başarı göstermişti. Yapım 1.3 milyon adet satarak EA'in beklentilerini aşmıştı ama kar etmesi için 2 milyon satış rakamına ihtiyaçları vardı ve ne yazık ki bu sayıya ulaşamadı. Özellikle yapımın dövüş sistemi çok fazla övüldü. Joe Quadara ve ekibi gerçek anlamda ortaya çok iyi bir iş çıkarmıştı. Hatta EA'in yaptığı analizlere göre oyun birçok konuda iyi ya da ortalama dönüşler alırken dövüş konusunda %98.6 gibi olumlu bir başarı oranına sahipti. Ama işte ne yazık ki diğer etmenler ve özellikle yan görevlerin bolluğu ve kalitesi oyunu biraz eksi yönde etkiledi. Aslında bunun birkaç etmeni var diyebiliriz. Bunlardan biri sanıyorum ortaya atılan yanlış bir söylentiydi. Şöyle ki 2011 yılında tüm dünyayı kasıp kavuran bir oyun çıktı. SKYRIM. Tüm zamanların en iyi oyunlarından biri. İşte tam olarak nasıl ortaya çıktığını bilmiyorum ama bu oyunun çıkacağı zaman da kendisine SKYRIM katili denilmeye başlanmıştı. O günleri çok iyi hatırlıyorum. Haliyle bu da muhtemelen beklentiyi fazlaca yükseltti. Amalur aksiyon konusunda çok başarılı olsa da genel kalite itibariyle Skyrim'i geçebilecek bir oyun değildi. Öte yandan oyunun eleştirilen taraflarından biri çok fazla yan görev olması ve bu görevlerin de ana hikayeyle alakasız olmasıydı. Nereye gitseniz kafasında soru işareti olan biri karşınıza çıkıyordu ve hepsinin çok alakasız dertleri bulunuyordu. Bence bu da Copernicus ile alakalı. Bu yapım o oyuna bir giriş niteliğinde olduğu için oyuncunun üzerine evrenle ilgili çok fazla şey attılar ya da atmak zorunda kaldılar ve bu da pek iyi sonuçlar doğurmadı. Yine kendi tahminime dayanarak konuşuyorum. Oyunun çevre tasarımına bile baktığınızda WoW tarzı bir grafik tasarımı ve sanat tarzına sahip olduğunu görebiliyorsunuz. Muhtemelen bu da Copernicus böyle görüneceği için alınmış bir karardı. Sonuçta burada SKYRIM gibi daha gerçekçi bir dünya kullanılsaydı ve Copernicus böyle görünseydi oyuncular iki yapım arasındaki bağlantıyı kurmakta sorun yaşayabilirdi. Yine oyunun açık dünyası da tam olarak bir açık dünya gibi hissettirmiyordu. Daha çok koridorlarda ya da biraz daha geniş alanlarda oluşan bölgeler gibiydi. Ama yine de genel olarak şirkette olumlu bir hava vardı. Zorlu bir süreçten sonra oyunu yayınlamayı başarmışlardı. Puanları iyiydi, oyun sevilmişti ve şimdiden bazıları devam oyunda neler olabileceğine dair kafa patlatmaya başlamıştı. Başka ne gibi bosslar olabilirdi? Nasıl bir hikaye yazılabilirdi? Tabii ki öncelikle yine bir dağıtımcı ihtiyaçları vardı. İkinci oyunu geliştirmeden önce işin o kısmı halledilmeliydi ve tekrardan önceki oyunda birlikte çalıştıkları yayın kapısını çaldılar.
EA bu sefer anlaşma yapmadı çünkü BioWare onlar için Dragon Age Inquisition yapıyordu. Bir tane büyük açık dünya rol yapma oyununa yatırım yapmışlardı ve ikincisine gerek yoktu. Haliyle firma bir kez daha arayışa girdi ve sonunda kendileri için çok önemli olabilecek bir dağıtımcı buldular. Take-Two kendilerine inanılmaz bir fırsat sundu. Rockstar, 2K, Irrational gibi firmalara sahip olan bu dev sadece oyunla değil Big Huge Games'in kendisiyle de ilgileniyordu. Yani hem Reckoning 2'yi yapacaklar hem de sorunlar yaşadıkları 38 stüdyo yönetimiyle bağlarını koparacaklardı. Üstelik çok önemli bir şirketin çatısının altına gireceklerdi. Take-Two, 38 Studio ve Big Huge üçlü olarak bir sözleşmeye vardı. Artık sadece 14 Mayıs 2012 tarihinde atılması beklenen imzalar kalmıştı. Take-Two yetkilileri yola çıkmış geliyordu ve birkaç saat içinde hem Big Huge Games'in hayalleri hem de biz oyun severlerin hayalleri gerçek olacak ve belki de oyun dünyası Reckoning 2'yi kazanmak için en büyük adımı atacaktı. Her şey bu kadar iyi giderken ve bu kadar az kalmışken ne ters gidebilirdik?
As you know, in the past I have raised many concerns regarding the 38 Studios deal.
Lincoln Chafee'yi hatırladınız mı arkadaşlar? Kendisi Rhode Island'ın 38 Studios'a verdiği 75 milyon dolarlık krediyi eleştiren kişilerden biriydi. O günden sonra işler onun için biraz yolunda gitmiş ve Rhode Island eyalet valisi olmuştu. Tam olarak 14 Mayıs 2012 tarihinde basına verdiği demeçte talihsiz bir açıklama yaparak 38 Studios'u borcunu ödeyebilecek durumda tutacağını söyledi. Eğer ki bir eyaletin valisi oradaki bir şirketi borcunu ödeyebilecek durumda tutacağını söylüyorsa bu şirketin iflas etmeye çok yakın olduğunu işaretidir. Haliyle bütün bu olanlar zaten gelmekte olan çöküşü daha da hızlandırdı. Take-Two yetkilileri bu haberi görünce havalanından geri döndü. Sonuçta iflas etmek üzere olan bir şirket ile anlaşmak mantıklı değildir ve 38 Studios gerçekten iflas etmeye çok yakındı. Aldığı krediyi geri ödeyememiş, yatırımcı bulamamış ve kar edememiş bir şirketti. Üstelik paraları da suyunu çekmişti ama daha da kötü olan ise bundan ne 38 Studios çalışanlarının ne de Big Huge Games'in haberi vardı. Olaydan haberdar olan yönetici kesimi kimseyle bu önemli detayları paylaşmamıştı. Reckoning 2 bir anda yok oldu. Anlaşma yapılamadı. Ama artık Big Huge'un daha büyük sorunları vardı. 15 Mayıs 2012 tarihi için şirketteki çok fazla kişi heyecanlıydı çünkü Diablo 3'ün çıkışını bekliyorlardı. Ama o gün maaşlarının yatmadığını gördüler. Devamındaki 10 günlük süreç içerisinde Big Huge Games kapatıldı. 38 Studios iflasını duyurdu. Ekibin büyük bir bölümü Epic Games'te işe girdi ama bir takım sorunlardan ötürü 8 ay sonra orası da kapatıldı ve şirketin çalışanları farklı oyunlarda çalışmak üzere farklı yerlere dağıldılar. Bundan sonra ufak bir dirilme macerası daha yaşadılar ama o başka bir videonun konusu. Reckoning'e gelirsek yapım sessizliğe gömüldü. Ta ki 2018 yılına kadar. Serinin haklarını tekrar alan THQ Nordic oyunun remastered olarak canlandırdı ve yeni bir DLC yayınladı. Şu an PlayStation'da indirimde olan yapımı isterseniz 71 liradan alabilirsiniz. Ben video için aldım ve inanır mısınız oyun hala keyifli. Ama bu zamana göre artık olmaması gereken yükleme süreleri ve eski oyunun birkaç sıkıntısını barındırdığından büyük bir ses getiremedi gördüğüm kadarıyla. Bu yüzden bir devam oyunu göremeyebiliriz ama sonuçta yıllar sonra tekrardan piyasaya sürülüp bir DLC bile geldi. Kim bilir belki hala umut vardır.
Şahsen işler böyle gitmeseydi neler olurdu gerçekten çok merak ediyorum. Oyunun geliştiricilerinden biri Reckoning 2 için bizim Witcher 3'ümüz olabilirdi bile demiş. İlk oyunu geliştirirken temel birçok noktayı öğrendiklerini ve ikinci oyunda bunları çok daha yapacaklarını söyleyerek aslında bu proje için ne kadar tutkulu olduklarını da göstermiş. Ama ne yazık ki bu artık güzel bir hayalden ibaret. Peki biz bu hikayeyi nereden öğrendik? Bir kısmını o zamana dair anılarım, bir kısmını internette araştırdıklarım sayesinde öğrenmiş olsam da asıl kaynak oyun dünyasındaki meşhur gazetecilerden Jason Schreier'ın son kitabı olan Reset At. Eğer oyun dünyasındaki bu tarz hikayelere meraklıysanız kesinlikle okumanız lazım. İthaki Yayınları'nın yayınladığı kitabı Türkçe'ye çeviren, Oyun Gezer dergisinde de yazan yazar ve çevirmen İhsan Tateri. Yani konuya hakim birinin yaptığı çok güzel bir çeviri ve temiz bir işçilik var ortada. Tabii söylemem lazım ki bu bir reklam değil arkadaşlar. Ne kitaptan ne yayın evinden para falan almıyorum. Söyleyeyim de sorun olmasın. Ama bence kitaba şans verin. Çünkü eserde burada anlattığımız bu olayın detayları, yapımın zorlu süreci, çalışanların yaşadıkları, 38 Studios'un deyim yerindeyse beceriksiz yönetimi ve taht kavgalarının sonuçlarını, Curt Schilling ve Lincoln Chafee gibi farklı siyasi görüşlere sahip bireylerin arasındaki siyasi bir çekişmeye kurban giden bu yapımın hüzünlü öyküsünü daha detaylıca okuyabilirsiniz. Umarım burada anlattığımız hikaye de hoşunuza gitmiştir. Vakit bulabilirsek ara ara bu tarz başka videolarda çekmek istiyoruz ama şimdilik bu kadar. Hepinize sağlıklı ve bol oyunlu günler dilerim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.